Merhaba arkadaşlar. Bugün hareket konusunu işleyeceğiz hep birlikte. İlk önce hareket konusunun iki tane önemli kavramıyla başlayalım. Birincisi yer değişim kavramı, ikincisi de alınan yol kavramı. Arkadaşlar bakın, yer değişim vektörel bir niceliktir. Buna lütfen dikkat edelim. Alınan yol ise skaler bir niceliktir. Şimdi yer değişim vektörel bir nicelik olduğu için yer değişimin büyüklüğünü hesap ederken hareketlinin son ve ilk konumlarının vektörel farkına dikkat edeceğiz. Alınan yol ise skaler nicelik olduğu için hareketlinin izlediği yörüngenin toplam uzunluğunu hesap etmemiz yeterli arkadaşlar. Şimdi şu örnekte anlamaya çalışalım, yerine koymaya çalışalım bu olayı. Bir cisim önce doğu yönünde 30 metre, sonra batı yönünde 40 metre hareket ediyor. Yer değişimin büyüklüğü kaç metredir? Bir de aldığı yol kaç metredir? Hemen sorumuza geçelim. Şimdi doğu yönünde önce hareketlimiz arkadaşlar doğu yönünde başlangıç konumundan, şurası başlangıç konumumuz, doğu yönünde 30 metre hareket etmiş. Daha sonra da batı yönünde 40 metre hareket etmiş arkadaşlar. Bakın şuradan batı yönüne doğru gidelim. 40 metre hareket etmiş ve şu konuma gelmiş. Şimdi yer değişimi soruyorsak bakın arkadaşlar burası ilk konum. Arkadaşlar şurası da son konumumuz. Peki yer değişimin büyüklüğü neydi arkadaşlar? İlk ve son konumlar arasındaki büyüklük fark. Bakın orası da bakın 40 eksi 30'dan 10 metre arkadaşlar yer değişimin büyüklüğü olarak hesaplanır. Peki şimdi aldığı yola bakalım. Aldığı yol da hareketlinin izlediği yörünge demiştik. Bakın hareketlimiz önce doğuya doğru 30, sonra da batıya doğru 40 metre hareket edince izlediği yörüngenin toplamı arkadaşlar 70 metre olur. Bakın şimdi arkadaşlar iki boyutlu bir hareket de var. Yer değişimi ve aldığı yolu inceleyelim. Bir cisim önce kuzey yönünde 50 metre, daha sonra da batı yönünde 120 metre hareket ederse. Şimdi başlangıç konumuz yine şurası olsun arkadaşlar. İlk önce ne yapıyor hareketlimiz? Kuzey yönünde 50 metre, daha sonra da batı yönünde 120 metre hareket ediyor. Peki yer değişiminin büyüklüğünü bulacaksak bakın ilk konumumuz ve son konumumuz arkadaşlar bu. İkisi arasındaki bakın uzaklık. Bakın buradan Pisagor'dan 5, 12, 13 üçgeni olduğu için burası kaç olacak arkadaşlar? 130 metre. Yer değişiminin büyüklüğü 130 metre. Peki aldığı yol ise izlediği yörüngeydi. Yani 50 artı 120 arkadaşlar buradan da 170 metre Olduğu sonucuna ulaşırız. Şimdi hız ve sürat kavramlarına geçelim arkadaşlar. Hız birim zamanda yapılan yer değişimdir. Sürat ise birim zamanda alınan yoldur arkadaşlar. Bakın bu tanımlar bazen karıştırılabiliyor. Hızın tanımını sürat tanımıymış gibi verebiliyorlar bazen. Birim zamanda alınan yoldur diye karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Formüle çevirirsek de hız yer değişim bölü zaman. Sürat ise yol bölü zaman olarak tanımlanabilir. Bu arada tabii hız vektörel bir niceliktir. Sürat de skaler bir niceliktir arkadaşlar. İkisinin ortak birim açısından baktığımız zaman metre bölü saniye, kilometre bölü saat, hız ve sürat için de ortak birimlerdir. Şimdi bir soru üzerinde görelim arkadaşlar. Bir araç 10 saniyede önce batı yönünde 60 metre, sonra güney yönünde 80 metre hareket ediyor. Aracın sürati ve aracın hızının büyüklüğünün kaç metre bölü saniye olduğu sorulmuş bize. Şimdi ilk önce bir yer değiştirmeyi ve alınan yolu bulmaya çalışalım. Araç önce arkadaşlar batıya doğru 60 metre. Evet, başlangıcımız bu. Batı yönünde 60 metre ilerliyor. Sonra da arkadaşlar ne yapıyor? Güney yönüne kaç metre ilerliyor? 80 metre ilerliyor. Peki ilk önce sürati bulmak istiyoruz. Sürat neydi arkadaşlar? Yol bölü zaman. Bakın sürat neydi? Yol bölü zamandı. Şimdi izlenilen yörünge alınan yolu veriyordu. 60 artı 80 buradan 140 metre. Peki zamanımız da kaç? 10 saniyeymiş. O zaman buradan da 14 metre bölü saniyedir. Neyi? Süratimiz. Peki şimdi hızı bulalım arkadaşlar. O zaman yer değişime bakmamız lazım. Bakın başlangıç konumu ve son konuma dikkat edelim. Başlangıç ve son konum arasındaki mesafede arkadaşlar dik üçgenden 100 metre olacak. Buradan da hızı hesap edelim. Hız neydi arkadaşlar? Yer değişim bölü zaman olacak. O zaman yer değişimimiz 100 metre ise süremiz de arkadaşlar 10 saniyeydi. O zaman hızın değeri de 10 metre bölü saniye çıkacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar hızla sürat arasındaki farkı bize tekrar ortaya çıkartıyor. Vektörel ve skaler nicelik açısından birbirlerinden farkını irdeleyeceğiz. Şimdi diyor ki K ve L araçları ve M ve N araçlarının hareket yönlerini görüyoruz. Hızlarının büyüklükleri de görülüyor.
K ve L araçlarının hızları birbirine eşittir. Şimdi K ve L araçlarının hızlarının büyüklükleri eşitti arkadaşlar. Hız vektörel bir nicelik olduğu için yönlerinin aynı olmamasından ötürü hızlarına eşittir diyemeyiz. Çünkü iki vektörel niceliğin birbiriyle eş olabilmesi için hem büyüklüklerinin hem de yönlerinin aynı olması lazım. O zaman K ve L'nin yönleri aynı olmadığı için hızlarına eşittir diyemeyiz. Yanlıştır. M ve L araçlarının süratleri eşittir diyor. Bakın M ve L araçlarının yönleri farklı olsa da hızlarının büyüklüğü aynı olduğu için süratleri eşittir. Doğrudur. Skaler niceliktir çünkü sürat. M ve N araçlarının hızlarının büyüklükleri eşittir diyor. M ve N araçlarının bakın yönleri farklı olduğu için hızları eşit değil. Ama dikkat edin burada ne demiş? Büyüklükleri eşittir dediği için arkadaşlar bu sürat kavramıyla aynı duruma düşer. O yüzden M ve N süratleri ya da hız büyüklükleri eşittir diyebiliriz arkadaşlar. K ve N araçlarının hızları eşittir diyor. Bakın K ve N'nin hem hızları hem de yönleri aynı olduğu için arkadaşlar araçların hızları eşittir. Burada doğrudur arkadaşlar. Sabit süratli harekette bakın hareket problemlerinde önemli bir kısımdır arkadaşlar burası. Ne demiş? Bakın K ve L araçları bulundukları konumlardan VK ve L sabit süratleriyle harekete geçmişler. Aralarındaki mesafe D kadar ve burada bakın bir bitiş çizgisi var. K aracı L aracı bakın bitiş çizgisine S zamanda ulaşıyor. Ulaşma sürelerine eğer T dersek bakın K aracının L aracına bitiş çizgisinde yetişme süresi arkadaşlar nasıl bir bağıntıyla hesaplanıyor? Şimdi bunu bir görmeye çalışalım. Bizim istediğimiz sonuç bu. Şimdi bu sonucu bakın ispatla elde edelim. Şimdi buraya D demiştik. Bakın K aracının bitiş çizgisine gelinceye kadar aldığı yol sürati VK çarpı süresine de T dediğimizde VK çarpı T olacaktır arkadaşlar bu yolun uzunluğu. Şimdi L aracının da T sürede aldığı yolu hız çarpı zamandan bakın onu da buradan gösterdik. Şimdi VK çarpı T'lik yol D ile VLT yolunun toplamlarına eşit olacaktır. VKT eşittir D artı VL artı T. Bakın burada VL çarpı T'yi eşitliğin öteki tarafına attık ve T parantezi aldığımız zaman arkadaşlar bu sonucu elde ettik. Şimdi bu bağıntı ne diyor bize? Aynı yönde hareket eden iki aracın arkadaki aracın öndeki araca yetişme süresi araçlar arasındaki mesafenin hızları farkına oranına eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi hemen aşağıdaki soruda bunu göstermeye çalışalım. Şimdi sorumuzda bakın ne diyor? Hemen okuyalım sorumuzu.
K aracı 72 km saat bir hıza sahip. L aracı da 72 km bölü saat hıza sahip. Tabii ki burada bir de metre bölü saniyeye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım lütfen. K ve L araçları arasındaki mesafede 100 metre. Diyor ki K aracı L aracı bitiş noktasına eş zamanlı geliyorsa ya da K aracının L aracına yetişme süresi kaç saniyedir diye sorduğunu düşünelim. Şimdi ilk önce 72 km bölü saatin kaç metre bölü saniye olduğunu bir hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi 72 kilometre kaç metredir? Arkadaşlar bakın bunların birimlerini üniversite sınavında vermeyeceklerdir. Yani kesin olarak biz kilometre ile metre arasında, saatle saniye arasındaki geçişi bilmemiz şart. Şimdi 72 kilometre kaç metre olacaktır? 72.000 metre olacaktır arkadaşlar. Peki 1 saatte 3600 saniye, 3600 saniyeye böldüğümüzde bakın hızımızın büyüklüğü 20 metre bölü saniye olur K aracının. L aracını hesap edelim. O da 36 kilometre bölü saatti. O da 36.000 metre bölü 3600 saniye dediğimizde bakınız onun da hızı 10 metre bölü saniye çıkacak. Şimdi K aracının L aracına yetişme süresini nasıl tanımlamıştık? Aralarındaki mesafenin yani 100 metrenin hızları farkına oranı. O zaman aralarındaki mesafe 100 metre, hızları farkı da arkadaşlar 20 eksi 10'dan 10 gelecektir. Böylece 100 bölü 10'dan 10 saniyede K aracı L aracına bitiş çizgisinde yetişir arkadaşlar. Sabit hızlı harekette bakın arkadaşlar ikinci önemli bağıntı. K ve L araçları sabit hızlarla, sabit süratlerle birbirlerine doğru geldiklerinde karşılaşma süreleri. Bakın karşılaşma süreleri diyeceğiz ki sonucunda aralarındaki mesafenin hızları toplamına eşittir diyeceğiz. Peki bunun basit ispatı ne? Şimdi K aracı ve L aracı bakın şu noktada aynı hizaya geldiğini düşünürsek K aracının aldığı yol nedir arkadaşlar? Hızı çarpı süresi VK çarpı T. L'nin de aldığı yol VL çarpı T. İkisinin de toplamı D'ye eşit olacak. Bakın buradan T parantezi aldığınız zaman demek ki karşılaşma süreleri aralarındaki uzaklığın hızları toplamına bölümü olacak. Bakın bu bağıntıyı ilerleyen konularımızda hep kullanacağız arkadaşlar. Şimdi sabit süratli K ve L araçları bakın 50 ve 10 metre bölü saniye süratlerle birbirine doğru geliyorlar. Aralarında 1200 metre var. Acaba kaç saniye sonra aynı hizadan geçerler diye sorulmuş. O zaman aralarındaki mesafe yani 1200 metreyi neye böleceğiz? Hızları toplamına böleceğiz. Yani 60 metre bölü saniyeye böleceğiz. Buradan da 20 saniye çıkacak arkadaşlar.
Bakın bu soruda da arkadaşlar araçların bu sefer boyutlarını da ön plana çıkartıyoruz. Şimdi şekilde K ve L araçları var. Süratleri 2V'ye V. Bakın 3D uzunluğunda K aracının uzunluğu, L'ninki de D uzunluğunda. Şimdi diyor ki bitiş çizgisine T sürede ulaşıyorlar. Ama diyor ki K aracının arkası bitiş çizgisine ulaştığında L aracının önü aynı sürede bitiş çizgisine ulaşıyor. O zaman K aracıyla L aracının bu ulaşma süreleri kaç D bölü V'dir demiş. Bakın bir önceki çözdüğümüz soruya benzetebiliriz bunu. Boyutları önemli olan iki noktasal cisme benzetebiliriz. Yani şöyle yapabiliriz. Bakın sanki bunlar iki noktasal cisim. L cismi sanki bu. K cismi de bu. İki araç arasındaki mesafede arkadaşlar sanki 4D. Bakın araçların boyutları. O zaman yetişme süresini şöyle söyleyebilirim. Aralarındaki mesafe, yani burada araçların boyları toplamına karşılık geliyor. Bölü neydi? Aynı yönde gittikleri zaman hızları farkını alıyorduk. Hızları farkı da 2V eksi V'den. O zaman sonuç 4D bölü V çıkacaktır arkadaşlar. Sabit süratle hareket eden çocuk ve K otobüsü şekildeki konumdan geçtikten T süre sonra otobüs çocuğu tamamen geçiyor. Buna göre çocuk ve otobüs T süre sonunda kaç D yol almışlardır? Şimdi arkadaşlar otobüs eğer çocuğu geçecekse ya da arka ucunun çocuğun bulunduğu noktaya yetişme süresi, yani burada mesela bunlar aynı hizaya geldiklerini düşünelim. Yani arka ucuyla çocuk burada bakın aynı noktaya ulaştıklarını şöyle bulabiliriz o süreyi. Aralarındaki mesafe, yani arka ucuyla çocuk arasındaki mesafe ne kadardır arkadaşlar? D kadar. Bunu ne yapıyorduk? Hızları farkına bölüyoruz. Hızları farkına böldüğünde otobüsün arka ucunun çocuğu tamamen geçme süresini hesap ettik arkadaşlar. Şimdi bu süreyi bulduktan sonra otobüsün ve çocuğun aldığı yolları bulalım. Yani şuraya kadar geldikleri mesafeyi hesap edeceğiz. Şimdi otobüsün mesafesine XK dersek otobüsün hızı kaç arkadaşlar? 3V. Peki şu noktaya gelme süresi de D bölü 2V olarak tanımlamıştık. D bölü 2V yazdık. Bakın oradan V'ler gittiğinde demek ki otobüsün çocuğu geçinceye kadar aldığı yol 3D bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi çocuk için hesap edelim. Çocuğun hızı neydi? V.
Peki bu noktaya gelme süresi de D bölü 2V olarak hesap etmiştik. V'ler birbirini götürdü. Demek ki çocuğun aldığı yolda D bölü 2 kadar olacaktır. Sabit hızlı hareketin zor sorularından biridir arkadaşlar. V büyüklüğündeki hızlarla doğrusal olarak hareket eden tırların uzunlukları Lx ve Ly'dir. Uzunluğu D olan tünelin K noktasında T1 süre sonra tırların önleri karşılaşıyor. T2 süre sonra da arkaları M noktasında karşılaşıyorlar. Buna göre Ly büyüktür 2D, Ly büyüktür Lx, Ly büyüktür D hangileri kesinlikle doğru diyor arkadaşlar. Şimdi araçların ilk önce ön uçları K'da karşılaştığı söylenmiş. Problem aslında tam orada başlıyor arkadaşlar. Şimdi bunu çizimle gösterelim. Bakın daha önceden çizimi yapmıştım ben. Problem burada başlayacak. Şimdi burada arkadaşlar bakın K ucunda iki aracın da K noktasında birleştiğini, karşılaştığını gördük. Bir süre sonra da T2 süre sonra da arka uçları nerede karşılaşacak? M'de. Şimdi aldıkları yolları gösterelim. Demek ki bu aracın arka ucu arkadaşlar buraya kadar geliyor ve aldığı yol bakın bu kadar. Diğer aracın da arka ucu arkadaşlar M'ye şu kadar yol alarak geliyor. Şimdi biz bu yolları, hızları ve süreleri tanımlarsak problemin çözümüne ulaşacağız. Şimdi burada alınan yola bir bakalım. Bu aracın aldığı yol Lx kendi boyu artı buradaki tünelin boyu kadar. Evet, yazalım onu. Lx artı D kadar yol alıyor. Hızı da V idi. Süresi de T2. Evet, diğer aracın bakın aldığı yol şurası. Şimdi aracın uzunluğu Ly idi. Tünelin uzunluğu da D ise Ly eksi D kadar yol alıyor. Bakın şurası Ly eksi D arkadaşlar. Yazalım. Ly eksi D, hızı da V, süresi de T2. Peki burada bakın hız çarpı zamanlar birbirine eşit olduğuna göre Lx artı D, Ly eksi D'ye eşit olması lazım. Şimdi bunları eşitleyelim arkadaşlar. Lx artı D eşittir Ly eksi D. Bakın Ly'yi yalnız bırakalım. O da 2D artı Lx çıkacak. Şimdi bu denklem bize şunu söylüyor. Ly 2D'den büyük, Ly Lx'ten büyük. Bakın matematiksel olarak Ly 2D'den büyük, Ly Lx'ten de büyük. Zaten yargılarımıza bakalım. Ly 2D'den büyük. Yani Y tırının boyu tünelin boyundan büyük, hem de iki katından büyük diyor. Doğru.
L'ye Lx'ten büyük diyor. Doğru. Ama Lx ile D'yi kesin olarak mukayese edemiyoruz arkadaşlar denklemde. Sabit hızlı hareketin bir grafiklerini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi sabit hızlı hareket, bakın yeni ismiyle dengelenmiş kuvvetler etkisinde hareket. Dengelenmiş kuvvetler etkisinde harekette net kuvvet sıfır, yani hiçbir kuvvet etki etmediği zaman cismin sabit hızla hızını değiştirecek bir durum olmadığı için sabit hızla gitme hareketi. Peki şimdi bakın şekilde 10 metre bölü saniye hızla sabit hızla gitmekte olan hareketliyi görüyoruz. Bakın bunların grafikleri nasıl geçiş yapacağız. T0 anında hızımız 10. Bakın hız zaman grafiğinde zamanın 0 olduğu anda şuradaki hız değerimizi 10 olarak alayım. Bakın T0 anında hızı 10. Birinci saniyede hızımız yine 10. İkinci saniyede de 10. Üçüncü saniyede de 10. O zaman grafiğimizi buradan çizdiğimiz zaman bakın sabit hızlı hareketin grafiği budur arkadaşlar. Şimdi konuma bakalım. Ne demiştik? Sabit hızlı hareket neydi? İşte hızıyla süresini çarpacağız. Şimdi 10 metre bölü saniye hıza sahipse 1 saniye sonunda ne kadar yol alacak ya da yer değiştirecek? 10 metre. 1 saniye sonra da 10 metre. 1 saniye sonra da 10 metre. Zaten sabit hızlı hareketin en tabii özelliği ne? Eşit zaman aralıklarında eşit yolların alınması. Eşit zaman aralıklarında eşit yolların alınıyor. Peki T0 anında 0 konumunda ise birinci saniyedeki konumu nedir? Orijinden 10 metre uzakta. Demek ki x1 10 metre olacak. İkinci saniyede ise orijine olan uzaklığı 10 artı 10'dan 20 olacak. Demek ki burası 20 metre. Bakın 3. saniyede de başlangıçtan 30 metre uzakta olacak. Burası da 30 metre. Şimdi bunu grafiğe, konum zaman grafiğine yerleştirelim. Bakınız T0 anında konumu nedir? 0 orijinde. Peki birinci saniyede konumu kaç? 10 metre. Şuraya 10 dersek arkadaşlar. Birinci saniyede konumumuz 10 metre. İkinci saniyede konumumuz 20 metre. Bakın ikinci saniyede konumumuz 20 metre. Üçüncü saniyede 30 metre. Şuraya 30 alalım. Üçüncü saniyede 30 metre. Bunları birleştirirsek bakınız konum zaman grafiğimiz birinci dereceden bir grafik. Yani bir doğru grafiği. Bakın konum zaman grafiğimiz bu. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyor. Peki şimdi bu grafiklerin acaba alanı ya da bu grafiğin eğimi bize neyi veriyordu? Bakın özellikle fizik açısından en önemli kısımlardan bir tanesi bu. Şimdi hız zaman grafiğinin altındaki alan arkadaşlar hareketlinin yer değiştirmesinin büyüklüğünü ya da aldığı yolu, pozitif yönde gidiyorsa aldığı yolu verir arkadaşlar. Grafiğin altındaki alan yer değişimi verir. Yer değişimi Verecek. Bakın 1 saniyedeki yer değişimi kaçtır? 10 çarpı 1'den 10 metre. Bakın zaten burada da görüyoruz 10 metre. Peki diğer saniyede 1 saniyede 10 metre, diğer 1 saniyede 10 metre aldığını görüyoruz. Hani 1 saniyede 0. konumdaydı, 10 metre daha alırsa neye geldi? 10. metreye geldi. İkinci saniyede alanları toplayarak gidiyoruz. Bakın 20 metre, 3 saniyede de 30 metre yer değiştirdiğini görürüz. Hız zaman, konum zaman grafiğinin arkadaşlar eğimi, bakın eğim ne? Tanjant. Yani şuraya bir dik üçgen koyduğumuz zaman bakın 1 saniye içerisinde 10 metre yer değiştiriyor. 10 bölü 1'den 10 çıkacak. Bu da ne arkadaşlar? Hareketlinin hızını veriyor. Bakın 2 saniyeyi düşünelim. 2 saniyede kaç metre yer değiştiriyor? 20 metre. 20 bölü 2'den ne gelecek? 10. 3 saniyede arkadaşlar 30 metre yer değiştiriyor. 30 bölü 3'ten 10. Herhangi bir zaman aralığını alalım. Mesela 2-3 saniye aralığına bakalım. 2-3 saniye aralığı 1 saniye. Yaptığı yer değiştirme 20'den 30'a 10 metre. Bakın 10 bölü 1'den yine 10. O zaman konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi verecek arkadaşlar? Hızı verir diyoruz. Aracın konum zaman grafiğine göre T0, T2, T4. saniyedeki hızları nedir diyor. Şimdi konum zaman grafiğine baktığımızda arkadaşlar zaten grafiğin şeklinden bunun sabit hızla hareket ettiğini görüyoruz. Peki hızı nasıl buluyorduk biz konum zaman grafiğinde? Grafiğin eğimine bakacağız. Yani hız eşittir yer değişim bölü zaman. Bakın yer değişimi şöyle düşünebiliriz. Son konum eksi ilk konum bölü zaman değişimi olarak düşünebiliriz. Bakın ilk ve son konumlarımız şu. T0 anındaki konumumuz ilk konum. İlk konumumuz kaç? 8 metre. Bakın T0 anında 8 metre. Peki 4. saniyedeki konumumuz da son konumumuz. O da nedir arkadaşlar? 20 metre. Bakın 4. saniyede 20 metre. Son konum eksi ilk konum, yani 20 eksi 8. Peki geçen sürede 4 saniye. Oradan da 12 bölü 4 3 metre bölü saniyedir arkadaşlar. Eğer hız zaman grafiğini çizersek hareketlinin, bakın 3 metre bölü saniye hız herhangi bir zaman diliminde aynıdır. Bakın T0. saniyede de 3'tür.
İkinci saniyede de hızımız 3'tür arkadaşlar. Dördüncü saniyede de hızımız 3'tür arkadaşlar. Aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre T0, T3, T5. Saniyedeki hızı nedir? Yine hareketliye baktığımız zaman bakın sabit hızlı bir hareket olduğunu görüyoruz. Peki hızımızı nasıl buluyorduk biz? Yer değişim bölü zaman değişimi. Şimdi yer değişim ne olacaktır? Son konum eksi ilk konum bölü zaman değişimi. Peki bakın ilk konumumuz nedir arkadaşlar? 15. Bu ilk konumumuz. Son konumumuz da nedir arkadaşlar? 5 metre. O zaman son konumdan ilk konumumuzu çıkarttığımızda ve zamanımız da 5 saniye değişiyor. Buradan da eksi 10 bölü 5'ten eksi 2 metre bölü saniyedir. Zaten negatif yönde sabit hızlı hareket olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. O zaman hız zaman grafiğini çizersek arkadaşlar, hız zaman grafiğini çizdiğimizde bakın hızımız hiç değişmiyor. 0. saniyede de hızımız 2'dir. 3. saniyede de hızımız eksi 2'dir. Ve 5. saniyede hızımız yine eksi 2 olacaktır. Demek ki saniye geçse de hızımız değişmeyecek. Zaten sabit hızlı hareket olduğunu söylemiştik.